Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali. Bugün sizlerle beraber kanalda çok sevdiğiniz serilerden birisi olan Rastgele İnsanları Arıyoruz serisinin 5. bölümünü çekeceğiz. Evet, 5. bölümüydü sanırım. Ama bu sefer tek başıma çekeceğim. Bundan önceki serileri arkadaşlarımla beraber çekmiştim. Bu sefer tek başıma çekeceğim. Neden diye bir sorun sorduğunuzu düşünüyorum. <laughs> Zaten fark ettiğinizi de düşünüyorum. Eğer beni sürekli izleyen birisiyseniz zaten fark ettiğinizi de düşünüyorum. Sesim çok güzel gelmiş olması lazım şu an size. Önceki videoları izleyen biriyseniz eğer şu an sesimin mükemmel gelmiş olduğunu fark etmiş olmanız gerekiyor. Neden? Çünkü mikrofon aldım. Canım benim. Oh. <laughs> Canım benim. Arkadaşlar bunu yeni aldım. O yüzden buna çok güzel bakmamız gerekiyor. Neyse tamam, çok da fazla uzatmayalım. Videoya geçelim. İlk kişiyi aramaya başlayalım. Açsanız alo. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sizi Çiftlik Bank'tan arıyorum. Ben Mehmet Aydın.
Şaka yapıyorsun. Evet.
Sizi çiftliğimize davet etmek istiyoruz.
Ya ben o dolandırılan insanlardan olmak istemiyorum ama.
Hayır, siz sadece öküz olacaksınız çiftliğimizde.
Şaka yapıyorsun. Sen inek, ben öküz olacağım.
Evet, doğru bildiniz.
<laughs> Hayır, olmaz öyle.
İneklerin sütlerini de dolandırıyoruz.
Ne?
İneklerin sütlerini de dolandırıyoruz. Onlara izinsiz sütlerini alıyoruz.
Şaka yapıyorsun. Günah ama ya.
Lanet olsun, bana onlardan bahsetme, tamam mı dostum?
Tamam.
O zaman görüşürüz, kapatıyorum.
<laughs> Görüşürüz.
Güzel, hoş bir sohbet oldu ilk konuşma. <laughs> İyi, en azından böyle şeyler çıkmıyor. Bazen ergenler falan çıkıyor. Ya ne diyorsun be salak diyor, kapatıyor böyle. Öyle insanlardan nefret ediyorum. O yüzden iyi ki öyle birisi çıkmadı. Çok hanımefendi birisi çıktı. Güzel güzel konuştuk. İnşallah daha da devamı gelir. Bazen de böyle abazalar falan çıkıyor.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba.
Yine mi sen?
Gene mi ben?
<laughs> Yine sen çıktın ya. Sen öküz olmaya niyetlisin herhalde.
Hayır ya, sen inek olmaya niyetlisin bence.
Yo, ben zaten ineğim de yani seni de öküz yapacağım. Çiftlik banka bekliyoruz kesin.
Hayır, istemiyorum ben öküz olmak.
Tamam, o zaman tavuk yapıyoruz seni.
<laughs> Tavuk da olmak istemiyorum.
Oho, o zaman sen Mehmet Aydın ol. <laughs> Ne alaka?
Tamam, ben ne olayım?
Bana Instagram'ını verebilir misin rica etsem?
Hayır, vermem.
Beni üzdün ama şu an üzüldüm.
Ya üzülme öyle, herkes için üzülme. Değmez yani.
Kapat ya, kapat, gitti ya. Gitti ya la. <laughs> Belki dedim duygu sömürüsü yaparız gitmez falan, gitti. Kızlara güven olmuyor arkadaşlar, o yüzden sevin de çok sevmeyin. Aha. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, siz?
Ben çok kötüyüm.
Neden?
Sevgilimden ayrıldım.
Ya çok kötü.
<laughs>
<laughs> Baya güzel trollüyorsunuz.
Efendim?
Baya güzel trollüyorum.
Ya bak, ben burada sevgilimden ayrıldım diyorum sana. Sen gelmişsin trollüyorsun ya. Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Bak rimelim aktı bak. Rimelim aktı bak yine. <laughs>
Aa, çok kötü. Travesti misin ya da kadın sesi falan mı çıkarmaya çalışıyorsun?
Ha, ben kadınım.
Hı hı, tamam.
Ha, kapattı. <laughs> Yani bu sesle nasıl kandırmaya çalışıyorsam ben de kadınım diye. <laughs> Kandıracağım. Birisini ben kadınım diye kandıracağım. Yerlerse.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba. Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız efendim?
Ben de çok iyiyim. Adını öğrenebilir miyim acaba?
İsmim Ali.
İsmin Ali. Aa, memnun oldum. Ben de Derya.
Ben de memnun oldum.
Nasıl gidiyor hayat? İyi misin?
Hayat iyi ama iyi olduğum söylenemez.
Peki neden olduğunu sorabilir miyim acaba?
Ha, yaşam şartları, hayat şartları, hayat güzel ama bize sunulan şartlar kötü.
Hayır, bence sen gözünde büyütüyorsun. Gerçekten güzel olabilir. Yani güzel düşünsen aslında çok iyi olabilir.
Ben güzel düşünüyorum da işte sen söyle o zaman. Asgari ücret 1600 lira. Ev en azından İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de bir ev kirası zaten 700 liradan başlıyor. Evli bir insan olarak düşünürsen çocuk olmadan yaşarsın ama çocuk olunca.
Ulan üzüldüm ya. Harbiden haklısın yani, şu an var ya. Adam öyle bir işten anlattı ki yani üzüldüm harbiden. Alo.
Alo.
Lanet olsun, nasılsın adamım?
İyiyim, sen nasılsın adamım?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Şarkı söyleyecek misin bana he?
Evet.
İyi, o zaman bekliyorum. Telif yiyeceğiz, kapat. <laughs> Alo.
Şarkını söyle.
Ben mi söyleyeyim, sen mi söyleyeceksin?
Sen söyleyeceksin ya.
Lanet olsun, o zaman başlıyorum dostum. Beni iyi dinle, tamam mı? Kapattı, Allah belanı vermesin, kapattı. Sana dislike. Erkekler kız sesi gelmeyince kapatıyorlar direkt. Burada öyle bir şey var. Alo. Bak mesela bu. Gördünüz mü? Benim sesimi duydu, erkek sesi olduğunu anladı. Direkt kapattı. Yüzüme kapatıyor direkt. Alo.
Şarkı söyle.
Yine mi sen ya? Kapat git, yürü git topik. Daha demin sen benim yüzüme kapatıyordun. Şimdi de ben senin yüzüne kapatırım. Dombik. Dümbük. Alo. Ya harbiden iyi değil ya. Bu insanlık nereye gidiyor ya? Harbiden insanlar iyi değil. Adam açtı. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Şarkı söyleyecek misin?
Hayır, sen söyle.
Şarkı söyleme yeteneğim yok ama belki birazcık beatbox yapabilirim. Dinlemeyi sever misin?
Hı hı, yap. Bu muydu?
Ay, bu değildi ama işte yapmaya çalıştım. Şey oldu yani, olmuştur belki. Beğenmedin mi?
Yo.
Ben de beğenmedim ya. Yapamadım. <laughs>
Hayır. Yok, bence güzeldi.
Ya hadi lan. <laughs> Daha demin yapamadın ne şimdi?
Yo hayır, sen belki biraz yani.
Tamam, biraz çalışmam lazım. Güzeldi. Yine çok olumsuz yorum yapmak istemedi. O değil, yapamadım ya. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın kardeşim ha?
Kafayı mı yedin lan?
Vay? Adın ne kardeş?
Mal mısın? Niye öyle konuşuyorsun?
Ha ben Urfalıyım ha. Senin ben adına ya. Bu erkekler var ya, erkekler. Deli ediyor insan, deli ediyorlar ya. Ya arkadaşım buraya sohbet etmeye gelmişsin. Ben de burada goy goy yapıyorum, şamata yapıyorum. Alo.
Alo.
Ya buradaki erkekler ne ya böyle hiçbir şeyden anlamıyorlar.
Yes.
Ha?
Yes.
Ne? Oldu mu? Hayır, oldu mu?
Söyle.
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu?
Şarkı söyle şarkı.
Hani hangi mi? Tam onu ben
Ne diyorsun lan sen?
Efendim?
Oç.
<laughs> Ya <laughs> ya o kadar işten söyledi ki böyle olamaz ya. <laughs> Allah'ım ya. Alo.
Söyle lan şarkı söyle. Ne arıyor deyip duruyor.
Ya buradaki erkeklerin hali ne böyle ya? Hep böyle goy goy yapıyorum, kapatıyorlar suratıma. Alo.
Lan burada millet kız düşürmeye çalışıyor. Sen ne yapsın millet?
Oğlum ne bileyim, burada konuşma yeri yani. Burada goy goy yapmaya geliyoruz, eğlence yapmaya geliyoruz. Ben konuşuyorum, onlar niye benimle konuşmuyor?
Sesini beğenmiyor olabilirler.
Sesim kötü mü sence? Kötü mü geliyor?
Bak seninle konuşmak isteyen bir kardeşimiz var. Ona veriyorum.
Tamam ver.
Nereden arıyorsun sen?
Ben uzaydan arıyorum.
Oo, çok iyi. Ne içtin lan sen?
Birazcık Mars taşı içmiş olabilirim.
Oğlum gerizekalı bu sohbet de zaten kapalı.
<laughs> Adamlar beni o kadar sevmemeye başladı ki artık. Bu sohbetle tabii kapatırlar diyor. Ben olsam ben de kapatırdım. Karşıma böyle mal birisi çıksa ben de kapatırdım. Aha arıyor. Tamam madem goy goyu sevmiyorlar ben de ciddi olacağım. Tamam bak ciddiyim. Bakalım kapatacaklar mı? Alo.
Alo.
Merhaba.
Alo.
Merhaba. Bak kapattı. Yemin ederim kapattı. Alo dedim. Alo dedim kapattı yani bu. Bence hiçbir alakası yok. Erkekler kız düşürmeye çalışıyor burada. Yani şöyle mis gibi programa bok etmişler.
Hadi şarkı söyle.
Hangi türden istersin?
Slow.
Slow söyleyeyim. Hangi şarkı peki istersin? En çok istediğin?
Hayır. Hayır. Ya sen gün gelir şarkısını söyle, ben ona göre değerlendireyim.
Ya ben istediğim şarkıyı söylüyorum o zaman ya.
Söyle söyle, giriş yap sen.
Tamam o zaman <clears throat> bekle biraz boğazımı temizleyeyim de. <clears throat>
Hadi.
Giriyorum. O sen olsan bari. <laughs> Sen olsan bari ya. Gir.
Ay sinirim bozuldu.
Hadi sen de gir.
Bana kullanıcı adını ver Instagram.
Hidalgali.
Kullanıcı adın Instagram.
Hidalgali.
Hidalgali.
Evet.
Hidal.
Hatay'ın H'si.
Halil İbrahim Dalgalı mı?
Evet.
Kaç yaşındasın?
Ben mi? 18 yaşındayım. Ya bu ses ne?
Bitiyor bitiyor. <laughs> Sırayla ilişki
Ama Instagram'dan da takipçi kastık ha. Ama o sondaki ses bip bip kulağımın ağzına etti ya. O yüzden kapattım. Beleşten takipçi kazanıyorum ha. Vallahi güzel program. O sen olsan bari, sen olsan bari ya. Sen olsan bari. Ha. Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Alo.
Alo nasılsın? Kapattı. Ben bir şey yapmadım. Vallahi ben alo dedim sadece. Ben bir şey yapmadım. Alo.
Alo.
Alo merhaba.
Sen ne diyorsun?
Ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Nasılsın kardeşim? Ben deyim ya, bir şey soracağım. Buradaki erkekler mesela ben burada geliyorum goy goy yapıyorum. Muhabbet etmeye çalışıyorum. Kapatıyorlar suratıma, neden?
Valla süreden dolayı herhalde.
Süreden değil, bildiğin 2 saniye duyuyorlar sesimi, kapatıyorlar direkt. Benim sesimde mi bir sorun var?
Onların amacı farklı kardeşim, sen takma. Amacı farklı onların.
Sesimde bir sorun yok değil mi?
Yok, bir sıkıntı yok.
Ya bak mesela bir şarkı söyleyeyim, var mı? Bir daha bir dinle.
Hadi bana söyle.
O sen olsan bari, sen olsan <laughs> bari. Nasıl?
Dola boynuma Hadi görüşürüz.
Abi bak sen de kapatıyorsun ama suratıma, ayıp ediyorsun.
Ne bitti, ne yapayım?
La tamam yürü git hadi.
Haydi bakalım haydi.
Hadi hadi gel hadi. Bak adam kapatsın diye elimden gelen her şeyi yaptım, yine kapatmadı, gördünüz mü? Adam eğlenmeye gelmiş buraya, kız tavlamaya bir şey yapmaya gelmemiş bildin. Ben 2 saat kapatsın diye uğraştım, yine kapatmadı. Adamsın lan sen. İnşallah bu videoyu izliyorsundur, sana selam yolluyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi de biraz cool olalım, tamam mı? Belki biraz böyle kız tavlarız. <laughs> Alo.
Alo.
Alo merhaba.
Merhaba.
Kız mısın?
Hayır.
Ama sesin kız gibi geliyor.
Senin de şimdi homoseksüel gibi gelir.
Yani bence bu sefer hak ettim. <laughs> Hak etmiş olabilirim yani bu sefer, bilmiyorum. Tamam bak kız çıkacak ve cool sesimle onu tavlayacağımı düşünüyorum, tamam mı? Lanet olsun. Belki ona bir şarkı söyleyebilirim ya da güzel bir söz söyleyebilirim. Neden açmıyorsunuz? O sen olsan bari. Sen olsan bari ya. Sen olsan bari. Ya neden kimse açmıyor? 2 dakika şurada cool'luk yapacağız dedik, yapamıyoruz. Açmıyorlar. Açın lan. Bak hazır mikrofon aldım, size de big box yapayım burada. Aha arıyorlar. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi sana birkaç güzel söz söyleyeceğim ve seni tavlayacağım.
Çok beklersin ama bekliyorum. Hadi bakalım.
Gözlerin çok güzel kokuyor.
Mükemmeldi. Kesinlikle tavladın beni.
Değil mi? Instagram hesabını alabilir miyim?
Hayır. <laughs>
Tamam o zaman sana şarkı söyleyeyim. Belki öyle tavlayabilirim.
Çok merak ettim hadi.
<clears throat> Bir boğazımı temizlememe izin verir misin?
Tabii.
<laughs>
İğrençti ya.
Dur bir dakika, bir dakika, şarkımı dinle ondan sonra karar ver. O sen olsan bari, sen olsan bari ya, sen olsan bari.
Hadi çok merak ettim. 10 saniyen var. <laughs> Aleyna Tilki'den daha güzel söyledin.
Olmaz mı? Olmadı mı yani Instagram falan?
Ne?
Ya bence kızda sorun vardı yani, ben gayet güzel tavlayabildiğimi düşünüyorum. Belki biraz kız kezban olabilir yani, yoksa gayet güzel tavladım. Neyse bir daha tavlamaya çalışacağım. Alo. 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 Neden açıp konuşmazlar ki?
Alo.
Alo. Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Efendim?
Ha nasılsın? İyisin.
Hey, iyiyim.
Ben de iyiyim. Erkek erkeğe böyle durduk konuşmuyoruz. Ne yani?
Olabilir.
Böyle iyi yani, güzel sohbet muhabbet, hani hoş güzel konuşuyorsun.
Tamam. Konuşuruz işte.
Bayağı şey yani muhabbetin iç açıcı yani, çok güzel konuşuyor. O kadar güzel konuşuyorsun ki sen bence diksiyon dersi falan ver.
Aynen 40 saniye boyunca bunları söyledim.
Evet teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben de görüşürüz, kendine iyi bak.
Bye.
Hayatımda konuştuğum en saçma konuşmaydı ya. <laughs> Bu neydi ya? Alo.
Alo. Alo.
Merhaba.
Alo.
Ne oluyor orada?
Ne mi oluyor? İki kız bir oğlan oluyor.
<laughs>
Komik mi?
Vallahi var ya, o kadar komik espri yaptın ki bunu dağlara çıkıp halay çeke çeke gülelim.
Allah var ya o kadar komik. Buralara çıkıp halay.
Kimsin?
Hidalgaliyim.
İsmin ne?
Hidalgali. Hidalgali. Gali gali.
<laughs>
Takipçi kastım ha. Takip ediyorsun değil mi? Abone olacaksın değil mi?
Evet.
Hidalgali bak yayınlanacak, kendini izlersin, görürsün. Kapattı yüzüme. Güzel. <laughs> Ya Hidalgali'yi tek seferde neden kimse anlayamıyor ya? İlla kodlayacağım böyle. Hidalgali. Gali gali. Hidalgali. Gali gali. H. Hatay'ın H'si. İstanbul'un İ'si. Denizli'nin D'si, Antalya'nın A'sı. Neyse tamam, bu kadar yeter bugünlük. İnşallah sevmişsinizdir videoyu. Böyle rastgele insanları aradık serisinin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenirseniz çok sevinirim. Biliyorum zaten beğeniyorsunuz. Bu serileri çok seviyorsunuz. Yorum olarak da bir daha çek falan da yazıyorsunuz. İnşallah beğenmişsinizdir. Aşağıdan da beğeni tuşuna basarsanız beğendiğinizi ben de görebilirim. Daha sık atmaya çalışırım bu videoları. Neyse, videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenirseniz çok sevinirim. Hala abone değilseniz de aşağıdan böyle abone ol tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.